Reglan kol sweatshirt'ün, kapşonlu sweatshirt'ün bedenini dikiyorum şimdi. Arka ve ön bedenleri birbiriyle yan yana. Arka ve ön bedenleri üst üste getirdim. Koltuk altından başlıyorum dikime. Daha sonra overlocklarını çekeceğim ve kol dikimini başlayacağım. Kolları parçalarını birleştiriyorum şimdi. Ekli parça, ekli kol parçaları bunlar. Araya pembe alacağım. Şimdi bir tanesini alalım kolun. Araya herhangi bir tanesini alacağım. Pembenin. Böyle. Pembeyi biraz ortalıyorum. Şöyle bir parçayı dikiyorum. Şimdi bir tane de beyazdan dikeceğim. Onu da bu şekilde yerleştiriyorum.
Bu kısım tamamdır. Şimdi aynı şekilde diğer kolu da hazırladıktan sonra bu overlockların, buraların overlocklarını çekeceğim. Kollardaki eklerin overlocklarını çektim. Şimdi yüzü yüzüne bakacak şekilde bu kolu buraya getiriyorum, kapatıyorum ve şuradaki dikişi dikişe gelecek şekilde dikkat ederek dikimime başlayacağım. Kolu kapatıyorum. Overlock çekiyorum. Kolları hazırladım. Kapşonunu hazırladım. Beden hazır. Şimdi bedene kolları tutturacağım. Kapşon dursun orada. Kolları düzünü çeviriyorum. Şimdi ön ve arka kol kısmını bulup bedene yerleştireceğim. Ön kol burası. Bu aşağıdan gelen yaka oyuntusu ön, ön oluyor. Yani ön kol burası. Kol altı da burası. Bedeni Bedenin önü de yakasından belli, daha oyuk. Şimdi burası ön, burası ön kol. Bunu oraya monte etmem gerekiyor. Burası ön olduğuna göre düzünde şu anda. Kol düzünde. Bu da tersinde. Beden tersinde. Bunu içine geçiriyorum. Dikişi dikişe getiriyorum. İster iğne takın, ister takmadan dikin. Şuradan böyle etrafından dikiyorum. Şunu bu şekilde arkaya doğru birleştiriyorum. Şimdi diğer kolumu takıyorum. Bakalım bir nasıl olmuş. Görüntüsü nasılmış bir bakalım. Hoş bir şey olacak gibi duruyor sanki. Şimdi diğer kolu takalım.
Kolu düzündeydi. İçe veriyorum. Bedenin düzüyle buradaki kolun düzü dikişi dikişe getiriyorum ve uçtan başlıyorum dikmeye. İşte görünümü böyle oldu. Ben çok beğendim. Şimdi, şimdi kapüşonunu dikeceğim. Onun da montajını göstereyim size.